Arkadaşlar
Annesine kutuyu getirmek istedi.
çok ani bir geçiş oldu ama Roma'ya geldik, süslendik, püslendik ve geziyoruz.
Roma'da değilsin şu an benim.
Roma'da değil miyiz? Roma'da değilmişiz.
Vatikan'dasın.
Vatikan'daymışız. Bakın şöyle bir şeyler var. Ekibe bakın be.
Ay YouTube mu açtık? Merhaba arkadaşlar, günaydın.
En son neyi çektiğimi bile hatırlamıyorum. En son neyi çektiysem şu zamana kadar o kadar çok şey oldu ki ama hiçbirini anlatamam. Ama dellenmiştim yani. İlk defa dün ağladım.
Ben de.
<laughs> Nisa annesini özlediği için. Ama ben sinirden ağladım ilk defa. Birinci ağlıyor. Ama iki de olabilir çünkü kulağım çok ağrıyordu. Orada da bir ağlamıştım. Evet, ikinci kez ağladım. Yürüyoruz. Kiliseye gideceğiz.
Bu arada Damla'yı linçleyeceğim. Vlogları aşırı saldı. Evet, hiçbir şey editlemiyor, koymuyor.
Çok eğlenceli anlar. Ya kanka.
Size böyle mal mal yürüdüğümüz anları çekiyor. Linçleyin.
Coming Slayer. Tamam, bu sefer güzel çekeceğim.
Budapeşte vlogunu atmadı. Daha yolculuk var. Tatil bitiyor.
Daha Sırbistan'ı da atmadım. Ama Sırbistan'ın yarısını editledim.
Tatil bitti.
O gelecek.
Tatil bitti.
Bu akşam gelecek o.
Hadi inşallah.
Tanem bu arada etek giymişti ama Hristiyan olduğu için etekle geziyordu ve haç kolyeyle.
Bak haç kolyem duruyor oğlum.
Evet. Şimdi kiliseye gideceğimiz için ona kızdılar ve dediler ki eşofman giy köpek.
Bana kızmadılar. Sadece dediler.
Venedik şeyleri, ay Venedik.
Girmeyeceksen girme dediler. Boz elimden.
O da Hristiyan olduğu için tamam giriyorum ve ben 850 arıyor şu an, bay bay. Kiliseye geldik. Snap atmam lazım.
Vlog mu çekiyorsun?
Hı hı.
Linçleyin Damla'yı.
Ya bak, yorumlar kapalı.
Seni ben de linçleyeceğim bu arada.
Yorumlar kapalı.
Gerizekalı. En eğlenceli anları çekmiyor. Alışveriş.
Bakın göle geldik. Assassin. Ekip yürüyor, ekip yürüyor.
Shitpost videosu yapacağım.
Ne?
Shitpost editleri yapacağım. Shitpost. Tamam lan abi.
İyi ablam sen.
Vlogger'ım ya.
Ablasının gülü de ya. O çok güzel.
Ablasının gülü.
Gene vlog.
Evet. Bakın 200 izlenmiş yolculuk.
İzleniyor mu bari?
Ünlüyüm çünkü.
Tamam sen bunu bırakacağım.
Bot kasıyor. Şaka şaka şaka.
Ablasının gülünün poposunu çekeceğim. Of. Boş boş yürüyoruz gene ya. Topiş ne haber? Topiş ne haber? İyi ben de. İyi sen dedim. İyi ben de. Abi ses çok güzel. Huzurca sesi dinleyin. Ay şey çalıyormuş. Bir tane dayı. Ses çok güzel değil mi? Ay dayı mı teyzeymiş? Ay. Çok güzel çaldı lan. Tebrik ederim. Ya ben tarihi eserleri gösteriyorum da ne olduğunu bilmiyorum ki ya. Nisu ne haber canım? İyi ben de. Hadi bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz böyle bu ekip yemek yemeye geldik. Ve pesto soslu makarna ve ortaya da
O pizza mı bu pizza mı?
Burada ama taş fırında yapıyor.
pizza söyledik. Ve aslında makarnayı beğenmedim çünkü mal.
Buranın daha güzel.
Ve biz çok beğendik. <laughs> Afiyet olsun.
Kesinlikle çok başarılı. Her gün yerim ben bunu.
Bakın. Burada karşıda da topişler ve talhalar var. Ablam. Ablasının gülü var. Afiyet olsun arkadaşlar. Ay düşme. Görüşürüz. Bay bay. Asya her boku çek dediği için çekiyorum artık.
Ağzımı açayım mı?
Ne bakıyorsun telefona? Bay bay.
Şimdi ben bu hani 8 euro diyor.
Tiramisu aldık.
Umarım 8 eurodur.
Oo. Of. Of.
Mükemmel bir şey.
Ben buna domalarım.
Kanka. Biz tiramisu yiyor muyduk? Kanka ben Türkiye'de tiramisu yemem bundan sonra.
Abi dur ben yiyeceğim. Of. Sosa bak.
Bir şey diyeyim mi bu arada? Arada çok fark var. Arada aşırı fark var.
Bu tam benim tatlım. Türkiye'ye alıp götürebilir miyim bunu?
Bunu alın var ya. Bir yerlerinize sokun.
Türkler jöle şeklinde yapıyor.
Bu Türkiye'de açılsın.
Bunlar krema şeklinde yapıyor. Çok daha güzel.
Afiyet olsun.
Kameraya mı yedireyim? Ne yapayım onu?
Afiyet olsun. Bak. Afiyet olsun. Bay bay.
Mükemmel arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ne?
Ben tabii çok
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Evet arkadaşlar sus bir ya. Evet arkadaşlar şimdi biz yemeklerimizi yedik. Pizzanın, makarnanın, tatlının fiyatını biliyoruz ama içecekleri bilmiyoruz. Benim tahminim buraya 140 euro bir hesap çıkar.
Tam tahmin söyleyeyim mi sana? Hazır mısın? 136.
125.
143.
Evet, hesabı ödeyince görüşürüz.
Ben 130.
Arkadaşlar 129 tuttu.
Here is.
Bu kadar.
Kaç veriyoruz kanka?
Karnım çok şiş. Biz obez olduğumuz, hayır bu arada obezlik değil, merakımızdan dondurma aldık. Limonlu dondurma çok meşhur diyorlar. Şimdi dondurma yiyoruz. Abi çok kötü.
Ve ben mango çikolatamdan tadabilir miyim?
Tabii. Eh yani. Bir de adam yanlışlıkla bana çikolatalı da koy. Ben çikolatalı
Çok güzel bu arada. Keşke ben de çikolata alsaydım.
bakayım.
Kanka yanlışlıkla sen ne aldın?
Oo, bu da Antepli almış. Onu kim dedi?
Deneyin. Antep ve altına stracciatella.
Diyorsan değiştirebiliriz. Ben o kadar çikolata sevmiyorum. Biliyor.
Gel.
Bu da Antepli Nisu almış. Arkadaşlar biz ekipçe toplandık ve metrodayız.
85.
Daha demin Roma'daydık.
Benim 85
Ay, Roma'da mıydık? O bir tane kule var ya.
Çeyrek geç.
Hayır ya.
Bir tane Kolezyum.
Neyse. Instagram'dan takip edenler görür ne olduğunu. Adını unuttum. Orada fotoğraf çekmek için 5 dakika verdiler. O yüzden hiç YouTube'u bile uğraşmadım. Direkt Instagram'a bir şeyler çekmeye çalıştım. Ve şimdi de metro bekliyoruz ailecek.
Kardeş ne yapıyorsun sen? Yalan söylemiyor ama. Güzelmiş bu arada.
You can be my number one, won't you be my bubble gum?
Ekstra
Abi eşyalarım çıktı.
Beni mi çektin daha demin?
Evet.
Yok, beni Evet.
Won't you be my Ben epey vurdum daha demin, gördün mü?
Sen bir daha bak. Oha. <gasps> Bindik.
Bu da beni güzel.
Boyum yetmedi. Doruk benden nefret ediyor.
Ben
Neyse oturuyor çünkü o yaşayamıyor.
Ha biliyorum. Benim kemer var, kemerle yapalım mı onu?
Ne hissediyorsunuz?
Gerçekten kemerle olmaz yani.
Abi muhabbet ne? Bakın dışarıya. Arkadaşlar Napoli'de sokaklarda geziyoruz. Korkutucu sokaklar. Çünkü daha demin biz böyle yürüyorduk. Ara sokağa girdik. Yani giriyorduk. Evsiz sokağına girmişiz yanlışlıkla. Bütün evsizler yerde yatıyordu. Ödümüz bokumuza karıştık, kaçtık. Aa işte şu sokak. Şu sokağın karşısı. Bir de Naz'a sürpriz yapacağız. Naz'ın yarın, ay bugün doğum günü. Ve biz bu akşam otelde kalıyoruz. O yüzden ayrıldık. Aa hadi şunların yanına gidelim. Ve Naz'a şey aldı. Pasta aldık. Bekleyin göstereceğiz. Sürpriz yapacağız. Bakın bu pasta. Naz'ın pastası.
Gerçekten mi? Damla abla.
Arkadaşlara söyleyin.
Çok sinirliyim şu an Damla abla.
Gidelim lütfen ya.
Benden şu an bir uzak durun.
Hayır.
Sıçacağım ucundan tutuyorum kendimi.
Tamam.
Eren bunu bana kilitledi.
Şaka mı biliyorsun ha?
Hayır ucunda. Papaz yapacağım sana. Mbappe triplere gel.
Bu ne lan?
Musa.
Calvin Klein şeyi olmadı mı?
Sıçacağım ve oturacağım şuraya amına koyayım. Dik dik dur aferin.
Bakın Naz'ın pastası.
İşte
Bunu cheesecake'i.
yengem işte bak, görüyor musun?
Colin to come here.
Yengem işte böyle olacak.
Gelin gel gel gel.
Ayaz'ı mı çağır? Ne oldu, alamadın değil mi?
Bunu alıp şey yapacağız. Şimdi yürüyoruz. Buna ne oldu böyle?
Ayıp olmaz mı?
Kitlemişler sana.
Yakınız diye dedim anne.
Bu arada sokaklar böyle ama kapatıyorum yani, o kadar telefonu saklıyorum. Bunlar gel Calvin Klein'den poşet mi almaya gidiyorlar ya? Ve Asya ve Naz da beraber yürüyorlar ki Asya onu koruyor. Yani Naz'ın bizi görmemesi lazım çünkü Naz'ın haberi yok. Sürpriz yapacağız. Bye bitch. Nilsu çok mutsuz çünkü her an her şey çalınacakmış gibi hissediyor ve beni de strese sokuyor.
Yoruldum.
Ay bakın.
Hayır, yapmayacağım.
Maskeme bakın. Doğum günü partisi için maskeler şey yaptık.
Allah'ım canım Allah.
Eren maskeni göster. Böyle Eren pasta tutucu.
Aa, vlog çekiyor, linçleyeceğim seni.
Ben
En eğlenceli anları çekmedim.
Şu an bu en eğlenceli an.
Ne var be?
Sen kapıyı tamamen aç, ben arkada durayım şurada.
Amına koyayım seni.
Saklanayım burada.
Amına ki geri zekalı, hepimiz burada en kötü salak geri zekalı mısın ya?
Salak mısın?
Ağzından saç bırak.
Gerçekten bir dinle artık ya. Allah Allah, şurada pastayla duracaksın. Açıp şöyle çekileceğim ve sürpriz diye bağıracaksın. Bu kadar basit ama ne büyüttün?
Ben mi çekeceğim?
Kanka! Pastayla şurada duracaksın. Tek işlevin bu.
Hayır.
Anladın mı? Ben açıp çekileceğim. Bu video çekecek, biz de sürpriz diye bağırıp iyi ki doğdun yapacağız.
Yok, ben burada duracağım.
Aga gerizekalı bu çocuk.
Ben inat ettim, ben burada duracağım.
Amına koyayım. Anlayacak o zaman. Hepimiz burada topluca bekledik mi? Sen orada pastayla nasıl duracaksın? Sik sik hareket etme şimdi, bu da şoklamak zorunda kalacak orayı.
Arkada saklan. Aga ben ne yapacağımı buldum ha. Şimdi üçünüz yığılın buraya. Ben kapı arkasında olayım. Zaten beni görmez.
Hayır ben en başta olacağım.
Bunların
Allah ya.
Vlog çekiyorum.
oda numaraları kaç Manitanın?
310.
Tamam, almaya gidiyorum. Hadi.
Hayır. Var bu arada. Bak Sezer, ne olur şu duvara geç. Ne olur şu duvara.
<laughs> Yanlış odaya girdik. Bizim koşu sesleri karşı yerde. Bakar mısınız otele? Üf, koşana kadar canım çıkıyor.
Sizi bekliyor.
Müsait misiniz?
Oha, bunların odaları niye böyle lan?
Abi en kötü bizim oda bu arada.
Biz bir de güzel dedik. Ranzalı oda gelmiş lan. Bir haydi partileyeceğiz.
Hadi. Çok güzelmiş lan.
Kanka bütün her şeyi paketliyorum. Annem, babam hepsini ayırdım bak. Neyse hadi gidelim bari.
Maske.
Git oradan, git oradan.
Çıkış yeri orası değil mi? Yürüyoruz ve Nazlı'ya dedik ki gelin oturmaya, bunlarla partilemeye. Onlar da tamam dedi ve geliyor bakın.
Eren kesin bizi şey sanacak.
Arkadaşlar geliyorlar.
Tabak almadınız mı?
Hayır.
Sizin için tüm olay sürpriz diye bağırmak mıydı?
Resepsiyondan alırız.
Bu kız pastasını nasıl yiyecek? Daldıracak mı tabağı?
Kanka hep yatağa koyalım
Isıtırız şöyle.
Hayır, yapıştır yüzüne zaten.
hepimiz.
Bak.
Tamam, ışıkları eski haline getirdim. Nerede?
Hayır bu güzel.
Hayır, böyle güzel belli olacak, belli olacak.
Hayır kamera açısı. Kanka vallahi böyle daha güzel kamera olarak.
Senin masken yok mu?
Yo. Ben seks kulübüne girmedim.
Kanka biz bir de adamla böyle karşılaştığımızda otelist.
Arkadaşlar buraya bipleyeceğim. Eskortumuz hazır.
Bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Bekliyor.
Bir şey diyeceğim. Senin o videonu sikerim, kapa şunu.
Hayır. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Mum ben yapacağım bırak.
Ben böyle vlog çekiyormuş gibi hoş geldiniz diyeceğim. Onlar anlamaz. Tamam aç. Dur dur hemen değil.
Hı?
Anne geldik biz şimdi içmeye başlıyoruz.
Okey.
Geliyorsunuz. Hoş geldiniz. İyi ki doğdunuz.
Sürpriz! İyi ki doğdun Naz.
Doğdunuz.
İyi ki doğdun Naz.
İyi ki doğdunuz. <laughs> Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar.
Bravo.
Ya bak. Çok tatlı. Kanka sen bizimle gelmeseydin çarşıya ben de pastanı seçmeye gidecektim.
Ya.
Bunun aldığı pastaya bak. Çok iyi bu arada ben.
Ve çatalla kapatıyorum. Aferin.
O da bizim, o da bizim. O da bizim, yapmayın.
Dilek tut, dilek tut.
Üfle üfle üfle. Üfle, ona göre yüzüne yapıştıracağım.
Blackpink olacak şimdi olmaz. <laughs> Dur. Dilek tut.
Ya
Ya mumum. Yak. Çakmak nerede? Burada gelmedim. Aga nereye mi geldi başka?
Gelmedi kız, gelmedi. Bravo. Şimdi mumu çıkar da yüzüne yapıştıracağım onu.
Siz üç kişi kalmadınız mı odada?
Ki biz çatal
Çatal almayı geri zekalar ekibi olarak.
Ha, git şeyde.
Evet biz
Aa çatal.
Aa.
çatal tabak yok.
Herkes
Mum var mı mum?
Balkonda.
Ay mum diyorum, şey çakmak.
Bebeğimin ağzına vereceğim şunları.
Aa kart düştü, kart düştü, kartal.
Gel dedim ben.
O bizim kartımız.
Aç aşkım ağzını. Al.
Aga yer paspaymış ama temizlersiniz ha.
Var kanka. Yalayayım mı dudaklarını? Al. Gel gel.
Yavaş. Bağırma bağırma.
Kanka.
Ya kanka biz burada uyuyacağız ya.
Abi en güzel sürpriz ya.
Tabii ki de.
Alo.
Ver şunu.
Kanka.
Partiyi hazırlayan.
Kapa şunu ya.
Midesi bize çok kızdı ve yemeyeceğini söyledi.
Nasıl da yemeyeceksin?
Ben yedireceğim sana başka bir şey. Bunu nasıl yiyeceğiz?
Oha.
Oha! Oha! Abi.
Kanka bardak.
Asya çakmamı ver.
Buna çöp poşeti koymazsanız bunun çöp poşeti şey olur.
Bay bay. Ben de. Hadi bay bay.
Burası geldi ya. Ya sizin amına.
Abi ne yapacağız? Nasıl yiyeceğiz?
Şöyle buraya yiyeceğiz? Eren git siktir git resepsiyondan şey al.
Ağzına sıçtım, bir de saçıma sürüyor ya.
Tek.
Koş koş.
Hayır oğlum hayır.
Çektim. Abi kameraya geldi.
Aga ben bir telefonu konuşup geleyim ben. Tamam sen konuş.
İttirin, ittirin.
Tek başıma tutuyorum şu anda.
Annesi mi?
Asya.
Aga açın ellerimi yıkayacağım be. Ya sıçma be.
Siktir. Abi şu çikolatalar çok güzel. Kimse de yemiyor.
Bu mu?
Evet.
Eğer... Abi Ecim var. Eren eğer kapıyı açmazsan beyaz yorganlarına bu kırmızı elimi sürerim.
Nasıl yapalım Eren?
Bak dur bir dakika bekleyin.
Aç aç aç. Ya vallahi bir şey yapmayacağım.
Telefonumu verin, telefonumu verin.
Kanka videoyu izleyeceğim.
Ay vermeyin. Açar mısın? Dur.
Videoyu izleyeceğim.
Dur iş. Açar mısın lütfen?
Ya.
Dur iş açar mısın canım? Hadi.
Videoyu izleyeceğim.
Tamam.
Yastığı ver. Nisu girecek mi oyuna?
Kanka ben çekeyim ben.
Benim düştüğüm anın videosu var mı?
Bana
Damla çektiyse vardır. Oğlum çok kötü takla attı.
Kanka çok vurdu bana, kulağım acıdı.
Git intikam al.
Yüksek attı sırtıma ananı s**.
Kanka sen de
Komşuna saldırıyor.
Damla Allah'ını.
Ay bakın.
Damla öleceğim.
Eren'e vur. Hop hop hop.
Hocam bir de.
Tişört giyeceğim üstüne.
Hocam bir de gazoz kap.
pasta güzeldir diye geldim, pasta bakmıyor.
Hadi.
Harbiden
Alo efendim Şerif hocam.
Hocam şey ya. Napoli'liyiz hocam.
Hocam hadi gidelim ya.
Kaçamadı hocam.
Yeter bu kadar.
Ya Asya ben öldüreyim şunları.
Aa! Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kanka ben...
Evet.
Evet. Hadi. Asya sana.
Eren nereden parası?
Abi yine gelmez.
Yalnız ben size... Hayat agam karıştı.
Hocam hocam. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, ne yaptın lan?
Kanka Eren'i biraz ben de vurmak istiyorum ya.
Telefon çalıyor.
Sessiz olun demişler. Kaçın kaçın. Bay bay parti. Kanka.
Terliğimin ucu nerede benim?
Gitme kal bari sen kal.
Terliğim nerede?
Evet arkadaşlar şimdi Damla Kani'ye 10 tane, Kani Damla'ya bir tane vuracak.
En güzeli sence hangisi?
<laughs> Şu. Hayır kanka bu sert, bu sert. Bu sert, bunun pamukları şey dağılmış. O can yakmaz.
Hadi kapıyorum, bay bay.
Gel şuraya gel.
Ona bir koyacak, boynunu çevirecek.
10 tane. Biraz yaklaş ya, yaklaş.
Bak. Kanka dikkat edin.
Snap atacağım bu arada.
Bekle dur, ben de snap çekeceğim kendimden, bekle.
Kanka ha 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 şarkısını aç.
Şarjın çok az. Ortada durun biraz.
<laughs>
Oğlum.
Hani başka bir şey yazmayacaktın lan?
Sil sil sil.
Dur dur, arkadan şarkı aç Kaan Elmas. Arkadaşlar başlamayın, Kaan Elmas şey
Benim telefon.
Hadi.
açıyor.
Ya benim telefon nerede?
Başlıyor.
Dur, Kaan Elmas şarkı açıyor.
Çok korkuyorum bu arada.
Hadi.
Çok korkuyorum.
Hadi.
Biraz Oğlum çıkarsana ayakkabıları.
Ben öleceğim bu arada.
Bir tane vursam ne kadar eksik vursan bir tane diyeceksin.
<laughs> 3, 2.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 17.
Çekiyor musun? Sen de çek bakalım. Herkes çek, sen de çek, sen de. Sen de çek.
Çekiyorum.
Sen bundan çek, bundan çeksene.
Arkadaşlar Damla Kaan'a 10 tane vurdu.
<laughs> Ver.
Şimdi Kaan Damla'ya bir tane vuracak.
Dur ha.
Dur.
Abi ben çok korkuyorum.
Aga dur, tam şeyde vurursun.
Bacaklarım titriyor şu an.
Tam nakaratta vur.
Kanka ben video çekemiyorum.
Kaan düşerse bu tarafa vur kanka.
Kan.
Tamam.
Kalk. Gençler açılın da tamam mı?
Kanka benden snap çeksen çekemiyorum.
Ellerini koymak yok. Çekiyorsunuz mu?
Dur, dur,
Geliyor.
Çekiyor mu?
dur. Arkadaşlar.
Bayıldım.
Başım hissetmiyor. Kanka. Uçtu. Ayaz bak buraya vurmuştum.
Kanka çok ses çıkarıyoruz.
Hiçbir yere atmayın onu.
Arkadaşlar bu 10 vs 1'i ben de denemek isteyen var mı?